E hadi ama.
Hayır, ben pişi yemem.
Niye ki? Bu acı değil. Gel sana bir şey diyeceğim. Çilek reçeli süreyim, öyle yer misin?
Yemeyeceğim.
Aa, o ne öyle? Onu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim. E ne yiyeceksin sen kızım?
Ha. Ah, dur ben bakayım.
Ben kruvasan istiyorum.
Ne?
Kruvasan mı? Allah Allah.
Kız bu da duruyor duruyor bir şeyler diyor. Kız o ne o guru Hasan mıdır nedir o ne?
Ezra Hanım, misafirimiz var.
Kimmiş?
Handan!
Aşkım, oh.
Ay bir de Handan diyor utanmadan.
Ne diyecekti kız ha? Senin gibi nene mi dedirttirecektim? Modernim ben.
Ay senin modernliğin batsın değil mi? Ne işin var senin burada?
Aa, torunumu görmeye geldim. Senin has yüzüne hayran değilim, merak etme.
Bana bak. Eğer bu çocuğu almaya geldiysen yemin olsun ki vermeyeceğim sana.
Ama hala çocuk diyor ya. Sen ne diyorsun be? Ha? Ben oğlumun derdine, kendi çocuğumun derdine düşmüşüm. Polis arıyor oğlumu. Bu hala çocuk diyor. Bak biraz bu çocukla ilgileneceğim, tamam mı? Onu göreceğim. Hiçbir şey demeyin lütfen. Zaten morallerim yerlerde, sizle uğraşamam. Sarıl babaanneye bir sarıl. Oh. Ay hadi sarıl babaanneye bir sarıl.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.